Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Herkese günaydın. Bugün böyle deniz kenarından size açılış yapıyorum. Erkenden kalktım. Şu an 9'a çeyrek var saat. Diyetisyen randevum var. Diyetisyene gidiyorum. Ve size de bu güzel manzaradan bir açılış yapıp videomu çok güzel bir şekilde başlatmak istedim. Yakın bir mesafedeyim diyetisyenime. Bakın kaç kilo verdik, kaç kiloya tamamladık. Durumumuz ne? Tam da sonbaharın kendini hissettirdiği bir sabaha uyandım bugün. Gayet serin de hava. Ve artık hırka giymemiz gerekiyor. Ben elbiseyle çıktım, çok üşüdüm.
Kim veremedi?
O. Her başı çıkarttılar ne çadır.
Evet. Şöyle şuradaki çiçeği görüyor musunuz? Bu benim balkonumdaydı aslında ama artık balkon için bayağı büyük ve nasıl diyeyim, dökmeye başladı ve temizliği zordu. Ben de annemin bahçesine getirdim. Burada da gerçekten çok uzamış, yani şuradan aşağısı burada uzamış diyebilirim. Diyetisyene gittim sabah. Sonuçlarımı biraz sonra konuşacağız kahve eşliğinde sizinle. Dönüşte gratis ve BİM ziyareti gerçekleştirdim. Eve geldim. Daha sonra işte küçük kızımın kahvaltısı. Biz kahvaltı yaptık. Sabah ben giderken kızım uyuduğu için odayı toplamamıştım. Buradaki odamızı toparladım. Dolabımızın içerisini düzenledim. Şimdi bir kahve yapacağım. Annem ve Ejrin'le içeriz herhalde. Sonbahar geldiği için açan çiçek bulmak da zor artık. Ama şurada bir güzellik var. Bir tane de şurada var. Annemin açmış çiçeği.
Bir tane de burada var. Sonbahara karşı direnen çiçekler bunlar. Aksi takdirde her yer yaprak döküntüleri. Sonbahar buradayım diyor. Aslında burada kahve içecektim. Burayı temizleyip kuracaktım. Ama güneş var şu an. Hiç gerek yok. Kahve içecek bir yer bulacağız canım. Koskocaman bahçeye de sığamazsak narlarımız. Evet, kahvemi yaptım ve arka cam balkonu kısma geçtim. En mantıklı yer burasıydı. Şöyle koyuyorum. Şöyle manzaramı da göstereyim size. Ecrin Rana ile anneannesi de hemen yan tarafında mısır patlattılar. Mısır yiyorlar. Ama tabii ki ben diyette olduğum için mısır yiyemiyorum. Ne yapıyorum? Şekersiz bir Türk kahvesi ama double içiyorum. Sonra kitabımı okuyacağım. Bu da bu evde başladığım kitabım. Buraya geldiğimde bunu okuyacağım. Şimdi evet, sizinle diyetisyen sonucumu paylaşıyorum. Hazır mısınız? Şöyle bir sonuca vakıfım. Şurada hemen üstte
Onu bırak, biz keyif yapalım dedim.
sonucum yazıyor. Gördüğünüz gibi en üstteki rakamla bu yolculuğa başlayıp henüz daha 3 ayı doldurmadım ama bu ayın sonunda, yani Eylül'ün sonunda 3 ay dolacak. Bugün, anne bugün ayın kaçı?
16'sı.
Bugün ayın 16'sı. Henüz daha 15 gün falan var. 14-15 gün var. Ve ben şu an 86 kiloyu geldim. 14 kilogram verdim. Muhtemelen bu ayın sonuna kadar 2 kilo daha vermiş olurum inşallah. 15-16 kilo ile 3 aylık bir süreci tamamlayıp daha devam edeceğim. Daha vermem gereken bir 20 kilom daha olacak. Bu şekilde diyetisyenimden çok memnunum. Diyet listelerimden de çok memnunum. Zorlamadan kolay bir süreç atlatıyorum.
O bir şey yapın neyse.
Bu şekilde. Bu arada da kızım hiç susmuyor. Hep konuşuyor. Onu da duyuyorsunuz arada.
Anneannenin diyelim.
Bugün bizim evimize geçeceğiz. Akşam yemeğimizi orada yapacağız. Eşim pide yapacak bize. Şimdi kahvemi içeceğim. Yanında sodam var. Sodasız asla. Ve günde bir soda içiyorum. Ve kitabımı okuyacağım. Böyle.
90.
Evet, şimdi eve geldik biz. Ispanak aldık pazar yerinden. Eşim bugün bize evde pide yapacak. Ispanaklı pide. Ispanakları yıkayacağım. Yerlerde de halılarım yok çünkü yıkamaya verdim. Bir temizlik serüveni bekliyor bizi. Şimdi ıspanaklarımı yıkayacağım, hazır edeceğim. Eşim geldiğinde de hamurunu yoğuracak ve pidesini yapacak. Afiyetle yiyeceğiz akşam. Eşim geldi, burada hamurumuzu yoğuruyor şimdi. Ispanağımı 4 su yıkadım. Olabildiğince ince doğradım. İçerisine sucuk koyacağız ve soğan koyacağız. Baharatlarla karıştıracağız. Biraz yapmaya yakın yapayım, sulanmasın diye bekletiyorum burada. Burada hamurlarımız bezelendi. Mayası gelsin diye bekletti eşim. Şurada da içliyor. Bir posta attık. Burada pişiyor. Yemek sonrası mutfağım. Şimdi bulaşıklarımı toparlayacağım. Çayımı koydum zaten. Çayım demlendi. Demini almasını bekliyorum. Şunlar anneme gidecek. Şunlar dükkana gidecek. Şimdi mutfağımı toparlayacağım. Hepinize günaydın. Biz şu an saat 10. Biz erkenden kalktık. Ecrin Rana'yla markete gittik ve marketten şöyle bir temizlik ıslak mendili aldım. Bugün temizliğe başlıyorum çünkü yaza veda temizliği diyebiliriz. Bundan aldım koltukları silmek için. Makine için olanı da vardı, elde de vardı. Ben elde aldım, makinem yok. Akşam yemeği için hazırlık aldım. Kızım kahvaltıya meyve suyu istedi kendine. Onu aldım. Bir de aktüel ürünü şu Maybelline rimeliyle rujundan aldım. Stick rujundan. Bu rujdan iki renk vardı. Şöyle belli olacak mı bilmiyorum. Şöyle ben sol taraftaki birinci rengi aldım.
Alışverişimizi yaptık, geldik sabah sabah. Şimdi önce kızımı kahvaltı yaptıracağım. Sonra kendim kahvaltı yapacağım. Ardından büyük temizliğe başlıyorum. Bana kolay gelsin. Akşam yemeği için tavuklarımı marine ettim. Şöyle güzelce sosa yatırdım. Bu akşama kadar güzelce baharatları ve sarımsağı içerisine çeker. Dinlenir. Akşam yemeğine yakın bunları pişireceğim. Bunlar pişerken mantarlarımı da soyup tozlayıp bütün halinde fırına atacağım yanına. Yoğurtla bu akşamı halledeceğiz. Bu sefer ilk önce yemekten işe koyuldum. Çünkü yemeği sona bıraktığımda temizlik günlerinde ya makarna yiyoruz ya da bir kahvaltıyla geçiştiriyoruz. Öyle olsun istemedim. Zaten dün diyeti de birazcık nasıl diyeyim öteledim. Şöyle öteledim. Akşam menümü farkındaysanız paylaşmadım. Normalde et grubundan ya da sebze grubundan, bakliyat grubundan ölçülü bir şekilde yanına salata, yoğurt ya da ayranla tüketmem gerekiyordu. Ama ben dün evde güzelce pide pişmiş, yemez miyim? Küçük bir parça yedim. Yanında da salatamı ve ayranımı içtim. Ama paylaşmadım. Daha doğrusu paylaşmayı da unuttum o kargaşada. Şimdi bugün de dikkat etmem gerekiyor. Şöyle teselli ediyorum. Dün diyet listemde sabah ve akşam ekmek vardı. Ekmekleri ben tüketmemiştim. Akşam pideyle o işi halletmiş oldum <laughs> diyebilirim. Şimdi mantarımı dolaba koyacağım. Bunu da bu şekilde dolaba koyacağım. Akşama kadar dinlenecek bunlar. Hızlıca kahvaltımı yapıp işe koyulacağım. Evet, kahvaltımı yaptım. Temizliğe de başlıyorum. İlk önce kendi odamdan başlıyorum. Camlardan başlayacağım. Camlar, duvarlar diye devam edecek. Bugün planımda kendi odam, kızımın odası ve ütü odam, spor odam var. Eğer yetiştirirsem planıma yarın da salon, koridor ve mutfak diye işim 2 günde bitirmiş olurum. Evet. Böyle. Şimdi şu perdeleri de çıkartacağım. Makineye atacağım. Önce camlardan başlayacağım. Videomu ben burada kapatıyorum. Çünkü bu videoyu bugün yayına hazırlayacağım daha. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.